Bir arkadaşıma gittim. Kalacak bir yerim yoktu çünkü. Dedim ki, Doğan beni dövdü, sen de kalabilir miyim?
Dövdü. Yalan söylediniz.
Dedim. Dedim çünkü sığınacak bir yerim yoktu. Sığınmak zorundaydım bir yere ben. Tamam dedi. Kaldım ben arkadaşımla. O arada iş buldum. Çalışmaya başladım. Ev tuttum kendime. İşte yavaş yavaş
Yeni bir hayata.
yeni bir hayata doğru açılmaya gittim.
Hiç aklınıza gelmedi mi?
Geldi, gelmez olur mu? Geldi ama böyle hani insan kendini hafiflemiş gibi hisseder ya.
Hafiflemiş gibi.
Evet, evet, hafiflemiş gibiydim. Garip bir duygu değil mi?
Çok garip bir duygu.
Anlayamazsınız ki.
Anlamak da istemem zaten. Peki siz ne diyeceksiniz Doğan Bey'e şimdi? Ne istiyorsunuz Doğan Bey'den? Ne kadar zaman oldu?
12 sene oldu.
12 senedir Cansu'yu da Doğan Bey'i de görmüyorsunuz. O 12 senede ne yaptığınızı açıkçası çok merak ediyorum ama şöyle yapalım. Ulaşmaya çalıştınız mı peki?
Evet, evet.
Bulamadınız.
Bulamadım.
Neden?
Çünkü oturdukları yerden taşınmışlardı. Erişemedim. Hatta yakınlarıma, arkadaşlarıma hani orada olan kişilere sordum. Ben şehir değiştirmiştim daha doğrusu.
Ha.
Başka bir ildeydim ben. Geldiğim zaman kimse yoktu. Hiç kimse iyi davranmadı biliyor musunuz?
Çok şaşırdık mı? Şaşırmadık. Nasıl biriydi Doğan Bey?
Doğan aslında özünde çok çok iyi bir insandı. Evet. Hani melek gibi desem yeridir. Ailesi için çaba gösteren, kol kanat geren bir insandı. Ben kıymetini bilememişim.
Ekibimiz Doğan Bey'i buldu. Ben şimdi Doğan Bey'i telefonla arayacağım.
Tamam.
Formatımız gereği ona anlatacağım. Aracımıza davet edeceğim. Siz araca bir emanet bırakmışsınız, onu ben de bilmiyorum.
Evet.
Ne olduğunu ona bunu anlatacağım. İnşallah Doğan Bey gelir. İnşallah sonra sizinle de görüşmeyi kabul eder. Göreceğiz, göreceğiz hep beraber.
İnşallah. İnşallah. Güveniyorum ben size Ayşegül Hanım.
Ben şimdi gidiyorum. Doğan Bey'i arayayım.
Tamam.
Sizi yalnız bırakıyorum.
Tamam.
Tamam. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.